Selamlar herkese arkadaşlar. Hermes Sözdebilimlere hoş geldiniz. Bugün Akrebin hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Şimdi bir de genel kart alacağım. Bu hikayeler zamansız ve konusuz arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir zaman dilimi veya bir soru veya bir konu için dinleyebilirsiniz. Aslan kartı çıktı. Bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmuyorum. Genel kart aslan kartı. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bir şey sanki akrebin normal şartlarda sevdiği, istediği, çok beğendiği biri veya bir şey var. Tam olarak ne olduğunu şu an anlayamıyorum. Yani o öyle bir şey ki onu herkes sever zaten bu arada, öyle bir şey. Yani herkes zaten öyle bir şey elde etmek ister. Herkes öyle bir şeye sahip olmak ister. Hani bu herkes için zaten tabii ki falan bir şeydir ya da herkes için demesek bile yani çoğunlukla. Ne bileyim, herkes mesela eğer birileriyle birlikte olmak istiyorsa mümkünse doğru düzgün bir insanla, değil mi? Böyle hani güvenilir, sadık, düzgün, zor zamanda yanınızda olacak bir insanla mesela birlikte olmak ister. Bu zaten çok genel bir şey yani, hani herkesin istediği bir şey. Ya da herkes eli yüzü düzgün bir işi olsun ister. Yani hem çalışıp ayakta kalabiliyor, geçinebiliyor olsun ister. Hem de iş onu parçalamıyor olsun ister mesela yani. Gibi, bu öyle bir şey. Yani herkesin isteyeceği bir tip ortaklık ya da ortaklık demeyeyim de bağda olmak isteyeceği, bağlantıda olmak isteyeceği ya da sahip olmak isteyeceği hayatında, benim hayatımda bu var demek isteyeceği bir şey, o şey. Şimdi ilişki ilişki olabilir ya da bir tip ortaklık ya da bir şeyle bağlantı kurmak olabilir. Çünkü terazi kartının üzerine döngü kartı çıkmış. Yani çevre, daha doğrusu döngü değil, çevre kartı çıkmış. İkisi de totalde topladığınızda terazi kartı. Şimdi bu şey aslında akrebin ulaşabileceği bir yerde. Bu şey her neyse. Bir kişi mi emin değilim. Bence bir kişi değil bu. Bence bu bir konsept yani mesela iyi bir ilişki gibi, iyi bir iş gibi, şöyle bir yaşam gibi, böyle bir yaşam gibi, anlatabiliyor muyum? Bir tip bir konsept yani. Akrebin de istediği ya da istediğini iddia ettiği bir şey o. Ve aslında akrebin de ulaşabileceği bir yerde. Yani böyle akrebin ulaşamayacağı bir yerde değil. Anlatabiliyor muyum? Elinin altında bir yerlerde aslında o şey. Ama akrep o şeye ulaşamıyor. Akrep o şeyin yakınında olduğunun dahi farkında değil. Onu bile görmüyor. Çünkü araya sinyal bozucu bir şey giriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Araya sinyal bozucu bir şey giriyor. O araya giren şeyden dolayı da akrebin aslında o şey yakın olduğundan zerre haberi yok. O araya giren şeyin kullandığı şey, <laughs> araya giren, belki bu araya giren bu arada akrebin kendi zihni de olabilir. Çünkü kılıç kartları çıkıyor. Araya giriş biçimi aslan kartıyla çıktı. Yani ne demeye çalışıyorum? Aslında çok basit şöyle bir örnekle anlatabilirim. Yani hani eskiden filmlerde falan şöyle bir şey olurdu ya. Mesela birini bir karakter diyelim ki birini başka bir yere gitmekten alıkoymaya çalışıyor. Onun gitmesini engellemeye çalışıyor. Onun için bir çay daha içmez misin diyor mesela. Bir şey daha yemez misin? Yani <laughs> neredeyse öyle bir şey anlatabiliyor muyum? Bir şey akrebi, belki de dediğim gibi tamamen kendi zihni. Bir şey akrebi ya şunu da yapmaz mıyız? Aslında şu da var falan diyerek böyle bir yerde tutuyor ve kafasını sağa sola çevirmesini engelliyor. Akrebin kafasını sağa sola çevirmesini engelledi ve dikkatini dağıttığı için o şey. Akrep aslında o istediği şeye ne kadar yakın olduğunu göremiyor. Nasıl dikkatini dağıtıyor? Onu överek. Aslan kartı övgüyle, insanların övgü almasıyla, toplum tarafından beğenilmesiyle, alkışlanmasıyla, ondan sonra bundan gelen bu onaylamanın tadıyla, aslında bir yerde dopaminle <laughs> diyebiliriz, çok alakalıdır. Yani burada bir şey akrebe dopamin basıyor. Şimdi Connection ve King of Air kartları çıktı bu şey için. Dolayısıyla bu şey çok bariz ve çok net bir biçimde internet olabilir. Çünkü King of Air zaten kılıç kralı olarak zihni ya da iletişimi temsil eden bir şey. Ve altında Connection Biome kartı var. Bir dünya var orada. Dünyanın böyle ya bütün etrafındaki olası kültürleri ufak ufak böyle göstermişler. Koca dünya yani zihin, bilgi alışverişi ve dünya deyince ikisini birleştirince benim aklıma en kolay internet geliyor. Dolayısıyla bu internetin yarattığı bir dikkat dağınıklığı, bir aşırı ne bileyim hızlı dopamin meselesi olabilir. Bu bir. İkincisi ne olabilir? Biraz akrebin ufkunun ötesinde ya da bulunduğu yerin ötesinde konuştuğu, görüştüğü insanlar olabilir. Normal çevresinin dışında konuştuğu, görüştüğü insanlar olabilir. Okuduğu şeyler olabilir. Üniversitede olabilir bu arada. Yani üniversite kendisi kötü bir şey değil. O anlamda söylemiyorum ama belki eğitim hayatında bir şeyle alakalı aldığı eğitimde ya da üniversite hayatında başarılı olması, bir takım başarılar, hızlı başarılar elde ediyor olması akrebin dikkatini dağıtıyor olabilir. Başka konularla ilgili olarak. Ama ben çok yoğun bir biçimde internet üzerinde duracağım yani. Bu ikisi yan yana bu kadar internet ki yani şöyle söyleyeyim size, ikizler, terazi, kova kartları çıkmış yani baktığınız zaman. Yani şu üç havayı birleştirdiğiniz zaman ortaya çıkan şeyin adı internet yani. <laughs> Neyse şimdi bu şey Aslında her şey nasıl başlamış gözüküyor Patience kartıyla. Aslında her şey akrebin bu istediği şeyi sabırla beklerken yani şey gibi bu sanki fırına kek koymuş akrep de. Çok da güzel bir kek yapmış yani. Pişince de harika olacak. Ama işte diyelim ki biraz ilginç bir kek oldu. Biraz zaman alacak yani. Akrep bu esnada fırını beklerken demiş ki bir internet, bir telefona bir bakayım. <laughs> Bir reels kaydırayım biraz demiş de sanki. Bir rahatlamaya başlamış. Bir rahatlamaya şu an fırındaki keki unutmuş. Fırındaki kek yanıyor gibi bir durum var. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında o şey çok yakınında, o güzellik çok yakınında. Gayet etrafı, ya gözünü açsa belki dediğim gibi kafasına o gömdüğü şey her neyse. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçi eğitim dedim değil mi? Eğitim, bilgi almak, kitap okumak. Bazen kitap okumak da insanda bu duyguyu yaratıyor. Yani bir şeyin içine, bir bilginin içine, bir kitabın içine öyle bir gömülüyorsunuz ki etrafınızı görmüyorsunuz. Ama çok öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani insan bir kitabın içine ne kadar gömülebilir, anlatabiliyor muyum? Her kitabın bir sonu var. Kitabın içine gömülecek kadar dikkat toplayabilen bir insansanız hani zaten kısa sürede bitirirsiniz. Bu bana daha çok hızlı haz alınan ilişkiler, hızlı onay alınan ne bileyim ilişkiler, flörtler, işte internet, anlatabiliyor muyum? Çünkü orası da bir hızlı onay alınan yer ya, like'lar sağ olsun. Yani böyle bir dopamin bombardımanından ötürü inanılmaz derecede akrebin zihni dağılıyor, dikkati dağılıyor, etrafını görmüyor, çevresini gerçekten göremiyormuş gibi gözüküyor. Bu görememenin ve bu rahatlamanın ve bu sürekli rahatlama ihtiyacının da bir sonucu olarak aslında gibi esas istediği bir şey var. O her neyse. Belki esas istediği ilişki yani, anlatabiliyor muyum? Da hani akrebin dikkati ufak tefek hiçbir anlama gelmeyen sadece günü kurtaran flörtlerle dağılıyor mesela ya da ne bileyim online datingle dağılıyor mesela aslında etrafında yani. Bu uzun sessizlik için özür diliyorum. Kahveden içeyim dedim. Neredeyse boğuluyordum. Yavaşlamak zorunda kaldım. Siz de uzun bir sessizlik <laughs> dinlediniz sonuç olarak. Bu böyle bir şey olabilir. Dediğim gibi ilgilendiği bir kariyer ya da bir şey olabilir. O açığa çıkıyor olabilir ama işte reels kaydırmaktan beyin pelteleşmiş olabilir. Bu biraz böyle bir şey. Dediğim gibi nasıl kandırıyor akrebi? Kandırmak istediği için değil belki ama belki de yapısının akrepte sonucu bu. Aslanvari bir onay vererek ona. Yani ona sürekli olarak dopamin vererek. Bu esas dibine kadar gelen o şeyi görmesi için akrebin ne yapması gerekiyor? Silence, Snow kartı son kartta çıkmış.
Yani çok açık unplug etmesi gerekiyor. O sürekli aldığı şey her neyse, işte internet, aşırı sosyalleşme, aşırı yemek yeme, aşırı böyle bir yerlerden sürekli bir haz, anlatabiliyor muyum? Onay, tat, keyif alıyor, aldığı şey neyse oradan kendini koparmak. Yani oradaki fişi çekmek durumunda bir süre için. O zaman ne olacak? Snow Silence kartıyla, kar, sessizlik kartıyla sanki her yer kar içindeymiş, böyle çok sessizlikmiş, çok yalnızlıkmış gibi bir ortama düşecek. Daha doğrusu düşmeyecek. Öyle bir ortam yok. Tam tersine etrafı dediğim gibi aslında dolu dolu da akrep öyle geliyor. Akrep öyle geldiği için de ilk o sessizlik anında onu deneyimleyecek yani. Dolayısıyla o deneyimi kabul etmesi ve oraya bir düşüyor olması gerekiyor. O sessizliğe bir düşüyor olması gerekiyor. Yani şey gibi düşünün. Ne bileyim, 3 gün internet kullanmadığınızı düşünün. Tuhaf, çok tuhaf, çok ağır bir sessizlik hissedeceksinizdir muhtemelen. Anlatabiliyor muyum yani? Ama ondan sonra zihniniz tekrar realiteye, yani dışarıya görmeye adapte olmaya başlayacaktır. İşte o zaman akrep etrafında çok dibinde. Yani bunu herkes ister. Bu herkesin istediği bir şey. Akrepçim bu da seninki dedirtecek şey orada. Ama bunun için akrebin toparlanması gerekiyor. Kendine gelmesi gerekiyor gibi gözüküyor. Bütün kartlarda şu an yukarı kartlara bakarsanız akrep sürekli ya suyun içinde ya yerlerde yatıyor ya dans ediyormuş gibi, sarhoş gibi böyle sanki sürekli orada bir şeyler var. Gözleri kapalı yani alkol gibi neredeyse. Bu arada alkol de olabilir ha. Yani alkol alıyormuş da sürekli dikkati çok dağınıkmış, kendini kaldıramıyormuş. Oradan oraya düşüyormuş, oradan oraya atıyormuş sanki gibi, anlatabiliyor muyum? Bu yüzden de etrafını göremiyormuş gibi bir şey var. İşte onun için hani alkol almayı bırakmak gibi düşün. Alkol almayı bırakması gerekiyor. Alkol almayı bıraktığınızda ertesi gününüz akşamdan kalmalıktır. İşte akşamdan kalmalık safhası bir yaşanacak, anlatabiliyor muyum? Ama ondan sonra akrep kendine geldiği zaman etrafını görmeye başlayacak gibi gözüküyor. Evet, hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.